Ellerinin üzerinde uçuşa geçmeye hazırsan namaste. Bugün beraber karga ve turna pozunu yapacağız. Bakasana ve Kakasana. Eğer korkuyorsan, cesaret edemiyorsan, hazır olmadığını düşünüyorsan da buraya geldiysen doğru yerdesin. Hemen rahat bir oturuşa gel. 2 blok ve battaniye alabilirsin. Başka hiçbir şeye ihtiyacın yok. Sadece kendine uzun bir omurgayla bir oturuşa gel ve gözlerini kapat. Kalbin kalçanın üzerinde, başın kalbin üzerinde hizalı ve burnundan bir nefes al. Ve ağzından bırakırken bütün korkularını, endişelerini matının dışında bırak ve gözlerini aç. El bileklerini ısıtarak başlayacağız. Bu ders yapacağımız çok fazla şey var. O yüzden dört ayak pozisyonuna gel. Eller omuz başlarının altında, dizler kalçanın altında ve el bileklerinin üzerinde daireler çizmeye başla. İki pozu da yaparken hem el bilekleri, omuzlar, karnın ve iç bacakların çok aktif bir şekilde çalışacak. O yüzden el bileklerini ısıtırken de karnını içeriye çek, yeri güçlü bir şekilde it ve bedenini hazırlamaya başla. Bu daireleri çizerken parmak uçların iki yana dönebilir. Bir saat yönünde, bir tersi yönde parmak uçlarını kendine doğru çevirebilirsin. Sağa sola sallan. Burada ritmini sana bırakıyorum. Bir süre burada zaman geçir. Çünkü el bilekleri vücudumuzun aslında vücudun yükünü taşıyacak kadar güçlü bir bölge değil. Ama eğer doğru hazırlarsanız bütün bedenin yükünü taşıyabilecek kadar da güçlüler. Kalçayı topuklara getir, el bileğini tut, elini yumruk yap ve böyle yumruğunu çevir. Eğer şu anda takır takır sesler geliyorsa bu seni korkutmasın. Ama çok da zorlama, yani illa o sesi duymaya çalışma. Şimdi diğer elini yap. Ve diğer yöne çevir. Bugün güçlü bir çalışma olacak ve inanıyorum bu dersin sonunda herkes 1-2 saniyede olsa ellerinin üzerinde duracak. Ellerini yerleştir, ayak parmaklarını tak ve aşağı bakan köpek için önce dizler bükülü kalsın. Günün ilk aşağı bakan köpeği. Belki bacak arkaların şu anda yeteri kadar açılmadı. Birkaç kez pedal yap, bir dizini bük, diğer topuğunu yere doğru uzat. Ve şimdi diğerini. Ve birkaç nefes burada kal. İstersen yavaşça topuklarını yere doğru uzatabilirsin. Bu esnada ellerin hala yere itmeye devam ediyor. Ve nefes alırken plank'e doğru gel. Hizanı bul. Eğer burada plank'te böyle bir yerde kaldıysan demek ki aşağı bakan köpeğin biraz küçükmüş. Plank'e geldiğinde de sırtını, omuzlarını düşürme. Aksine sırtını iyice kabart.
Nefes ver, aşağı bakan köpeğe geç. Ve şimdi tekrar dizlerinin üzerine gel. Cat cow yapacağız ama bu seferki kedi inekte ineği yaparken göğsünü iyice düşürmeni, kediyi yaparken de sırtını iyice kabartmanı isteyeceğim. Karın içeride ve sırtını iyice yuvarla. Bunu çünkü pozda kullanacağız. Nefes al, yukarıya bak. Nefes ver, sırtını yuvarla. Nefes al. Baş yukarı uzarken göğüs kafesi yumuşak. Ve nefes verirken karnını içeriye çek, sırtını yuvarla, çeneyi göğsüne doğru çevir. Bir kez daha. Nefes al. Ve nefes ver. Şimdi burada kal. Bu sırt yuvarlaklığını abartabildiğin kadar abart. Belki sen burada yuvarlak zannediyorsun. İyice ellerinle yere itip bu yuvarlaklığı bulmanı isteyeceğim. Ve şimdi buradayken ayaklarını geriye götür ve plank'i bul. Bu normal sporda yaptığımız gibi düz bir plank değil, ekstra kabarmış bir plank istiyorum senden. Ve şimdi burada ayak parmaklarınla ileriye doğru bedenini götür, geri çek. Nefesini tutma. Karın güçlü içeride. Dirsekler bükülmüyor. İleriye bak. Hadi iki kez daha. Ve nefes ver. İster aşağı bakan köpeğe geç, istersen çocuğa geçip birazcık dinlen. Alnını yere getirebilirsin. Topukların üzerinde oturup ellerini biraz sallayabilirsin. Her neredeysen aşağı bakan köpekte buluşalım. Ellerin arasına bak. Küçük küçük adımlarla öne doğru yürü. Yarı yol açıl. Nefes verirken öne katlan. Nefes alırken kollar başın üstünden yukarıya. Ve nefes verirken eller kalbin ortasına. Bir kez güneşe selam. Nefes al, yukarıya uza. Nefes verirken öne katlan. Yarı yol açıl. İki büyük adımla plank'e geç. Önce dizlerini yere koy. Dirseklerinin içini karşıya çevir. Bu kısmı çok önemli. İçini karşıya çevirirken çenenle ileriye doğru uzanarak aşağı gel ve kobraya geç. Nefes verirken tekrar dizlerin üzerinden aşağı bakan köpek.
Şimdi dizlerin üzerine bir kez gel ve şu dirseklerin içini çevirmeyi iyice konuşalım. Dizlerin yerdeyken dirseklerim birbirine bakıyor, dirseklerim karşıyı gösteriyor. Ben push-up yaparken normal yine spordaki gibi dirseklerimi iki yana açarak değil, dirsekleri karşıya çevirip göğsümü ileriye uzatarak yapıyorum. Ve bakasana da aynı bu şekilde ileriye uzanarak bunu yapacağız. O yüzden herkes dizlerin üzerine gelsin. Hatta hafifçe dizlerini geriye götür. Yani plank'e gel. Plank'ten dizlerini yere koy. Ve şimdi buradan dirseklerini karşıya çevirerek push up yap ve bas. Şimdi sizden ricam buraya geldikten sonra buradan böyle kalkmamanız. Karnını tut, karşıya bak. Aşağı bakarsan böyle gidersin. Dirseklerim hiçbir zaman geriye doğru gitmiyor. Olduğu yerden 90 derece büküldü ve bas. İki kez daha yapalım beraber. Nefes ver, bas. Bir kez daha. Nefes ver ve yüksel. Tekrar topukların üzerine otur. El bileklerini salla. Sizle yaparken benim de vücut ısım iyice yükseldi. Ve aşağı bakan köpeğe geç. Sağ ayağını yukarıya kaldır. Sağ dizini bük ve kalçalarını aç. Sağ dizini yukarıya doğru kaldırmaya çalış. Bu esnada sol bacak uzun. Ve şimdi sağ dizini göğsüne doğru çek. Ve şimdi sağ dirseğine doğru çek. Göğsüne çek ve sol dirseğine çek. Tekrar göğsüne çek. Hala sırtını kabart ve yukarıya aç. İki kez daha yapacağız. Çok güzel bir core çalışması. Sağ dizini göğsüne çek. Bak buraya çekmiyorum. Buraya çek. Sağ dirsek, sol dirsek ve yukarıya. Bir kez daha. Göğsüne, sırtını yuvarla. Sağ dirsek, sol dirsek ve sağ ayak yere geldi. Sol ayağını kaldır. Dizini bük. Dizini yukarıya doğru aç. İtebildiğin kadar sağ bacağını yere doğru uzat. Ve şimdi sol dizini göğsüne çek. Kabart sırtını. Kedi gibi. Sol dirsek, sağ dirsek, sol dirsek ve yukarıya. Bir kez daha. Nefes ver, kabar. Sol dirseğine. Hatta koltuk altına kadar çekmeye çalış. Dirseğinin üzerine kadar olsun, bana kafi. Tekrar dizini göğsüne çek.
Sol koltuk altı, sağ koltuk altı ve aşağı bakan köpek. Eğer nefesini tuttuysan bırak. Nefesinin normale dönmesi için birkaç nefes burada kal. İstersen yine dizlerini koyup çocuk pozisyonuna geçebilirsin. Ellerini koy ve aşağı bakan köpeğe geç. İstersen iki büyük adımla ellerin yanına gelebilirsin. İstersen de zıplayarak ellerin yanına kon. Ayak parmakları hafifçe yana bakıyor ve dirseklerinle dizlerini itmeye başla. Şimdi bu dirsek ve diz teması çok önemli. Birazdan birbirine sabitleyeceğiz ve hiç ayırmayacağız. Önce buradayken sağ elini dışarıya doğru koy ve soldan yukarıya bak. Tekrar getir ortaya. Sol elini aç yana. Bu kez sağdan yukarıya doğru bak. Getir ve şimdi yogic squat'tayken, malasana'dayken ellerini ileriye doğru uzat. Eğer burada durmakta zorlanıyorsan hemen altına bir yastık ya da yoga bloğu alabilirsin. Çok illa kalçan yere gelmeyebilir. Burada kalıyor olabilirsin. Problem değil. Ama zaman içerisinde kalçan yere doğru yaklaşacak. Ellerini ileriye uzat ve karşındaki kişiye su atıyor gibi. Bu dünyanın en basit şeyi gözüküyor biliyorum. Ama <laughs> bir süre sonra bilekleri inanılmaz yoruyor. Ama aynı zamanda çok güzel ısıtıyor. Şimdi artık ellerimizin üzerine geçeceğimiz için biraz daha elleri ısıtalım. Böyle bir süre sonra parmakların sanki böyle birbirine dolanıyor gibi oluyor. Olsun, hepimizin oluyor. Devam et. Dirseklerin bükülmek isteyecek, sen uzun tut. Bırak, kalçanı yere koy ve boat pose için ayaklarını kaval kemiklerini 90 derece olacak şekilde kaldır. İstersen ellerin yerde, istersen avuçların yukarı bakacak şekilde burada kal. Eğer iyi hissediyorsan bacaklarını düzelt. Sırtını bırakmamaya çalış. Dik bir omurgayla göğsünü açık tut. Hadi 3 nefes daha. Dizlerini göğsüne çek ve sırt üstü gel.
Şimdi hareketi bedeninde oturtmaya başlayacağız. Önce bunu ellerin üzerinde değil, ellerin havadayken yapacağız ki iyice hareket bedeninde otursun ve ellerin üzerinde uygulamaya geçebilelim. Dizlerini göğsüne doğru çek. Bak, çok çektiğimde kalçam yerden kalkıyor gibi oluyor. Şu an kalçam yerde. Ellerini yukarıya doğru uzat. Ve az önceki o push-up'larda yaptığın gibi sanki dizlerini göğsüne doğru bastırmaya başla ve dirseklerini bük. Şimdi dizlerini kendine iyice çektiğini hayal et. Ayaklar böyle boşta değil. Ayaklarını point yap ve popona doğru çek. Dizlerini de göğsüne doğru. Bakışların kararlı olsun. Ellerin arasına bak. Buradan çok kolay gözüküyor biliyorum. Ama inanın ki doğru hizalamayı bulursanız yaparken de aynı şekilde kolay olacak. Matın arkasına gel. Az önceki gibi yogic squat'ta dur. Hiç korkacağınız bir şey yok. Ellerini yerleştir. Ellerini öyle bir yere koy ki sanki böyle olur ya, dizlerin üzerinde böyle kollarını uzatırsın. Olur ya. Böyle koyduktan sonra ellerini sanki plank yapıyor gibi, aşağı bakan köpek yapıyor gibi yerleştir. Dizlerini de koltuk altının yanından, dirseklerin üstünden böyle sar. Hafifçe öne doğru zıplat kendini. Bu kadar. Ellerimi koydum ileriye, çok yakına değil. Bu çok önemli. İleriye. Dirseklerimi dışarıdan dizlerimle sardım. Hafifçe parmak ucunda yükseldim. Bakışımı ileriye taşıdım ve geldim. Şimdi takla atacak gibi bir his gelebilir şu anda. Çok yükselmenize gerek yok. Önemli olan ellerini ileriye koydun, bakışlarını buraya taşımak. Bakışların burada kalırsa takla atma isteği gelir. Bakışlarını ileri taşırsan korkacağın hiçbir şey yok. Tekrar kalktın, geldin. Son bir kez daha. Geldin. Şimdi bu küçük bir oyundu. Bunu ara ara pratiğinde deneyebilirsin. Şimdi esas kısma geldik. Bloklarının üzerinde yapacağız. Bu daha kolay olduğu için. Burada eğer sizi korkutuyorsa önünüze bir yastık, battaniye alabilirsiniz ama korkacağınız hiçbir şey yok. Şimdi bloklarının üzerine kon, bir karga gibi. Şimdi bloklarımın üzerindeyken yine ellerimi ileride bir noktaya koyuyorum. Hatta zaten elimi şu anda koyduğumda bloklar sayesinde dizlerim bayağı göğsüme yakın ve koltuk altında.
Sırtını az önce kedideki kabarttığın halini hatırla. Kabart, karşıya bakmaya başla, karşıya bakmaya başla ve burada kal. Şu an korkacağın hiçbir şey yok. Dirsekler bükülü, bakışlar karşıda. Bak buraya bakarsam dengemi kaybedecek gibi oluyorum. Hop iniyorum. O yüzden <laughs> burada göreceğin hiçbir şey yok. Bakışların her zaman karşıda. Seni dengede tutacak şey o ağırlık transferi olacak. O yüzden gel bir kez daha çık blokların üzerine. Eğer bloğunuz yoksa kitapları üst üste koyabilirsiniz. Bloğun üzerine çıktıktan sonra dizlerini iki yana aç. Dirseklerini koy ve ellerini çok yakına değil, biraz uzağa yerleştir. Bakışlarını buraya değil, buraya al. Parmak uçlarında yüksel. Dizlerini bükmeye başla. Dirseklerini bükmeye başla ve bloğun üzerinde kal. 3 nefes. Herkes burada. Kimse ayaklarını kaldırmıyor. 4, 5. 3 nefes dedim. 5 nefes kaldık. Şimdi yavaşça in. Bloğun üzerine gel. Biraz konuşalım. Denemek isteyen arkadaşlarım tek tek ayaklarını kaldırmayı deneyebilirler. Ama size ikinci bir daha kolay bir yöntem de göstereceğim. Bir kez beni izle. Bloğun üzerine çıktım. Blok aslında burada sizi korkutmasın çünkü zaten kaldırmanı kolaylaştırıyor, mesafeyi kısaltıyor. Burada bunu tek tek deneyebilirsin. Diz dirsek temasını kaybetme. Eğer bu seni korkutuyorsa şöyle bir şey deneyebilirsin. Kafanı buraya koyup buradan kaldırmayı ve burada belki güçlendikten sonra çok bloğa yük vermeden burada kalmayı deneyebilirsin. Buralarda iyi hissediyorum diyorsan bloklarını bir kenara koy. Yogic squat'a gel. Ellerini ileriye uzat. İstersen burada yine ayaklarını birleştirip, bana böylesi daha kolay geliyor. Ellerini sağlam bir şekilde yerleştir. Dizlerini bük. Dirseklerin üzerine doğru yerleştir. Bakışlarını öne taşı ve burada istersen tek tek dene. Eğer rahat hissediyorsan bakışını öne taşı, karnını içeri çek, sırtını yuvarla ve ayaklar pointken popoya doğru çek. Ve birkaç nefes burada kal.
Nefes verirken yavaşça koy ve kalçanın üzerine gel. El bileklerini salla. Hatırla, biz bu pozları sadece fiziksel değil, mental denge içinde yapıyoruz. O yüzden bütün korkular, endişeler hepsi yükseliyor olabilir. Bir nefes al. Ellerini rahatlat. Size bir yöntem daha göstereceğim. Benim ilk pozda kuvvetlenirken benim işimi çok kolaylaştırmıştı. Dizlerini dışarıdan sarmak en basit, yani en başlangıç seviyede yerden en az yükseldiğin için dizlerini dışarıdan sar. İkincisi, dizleri tam bu bölgeye dayamak. İlk başlarda kollarınız morarabilir. Çok normal. Dizleri buraya dayayıp böyle durmak. Bence en kolayı dizleri tam dirseğin şurasında bir oyuk var. Herkes baksın şu anda. Dizini tam bu oyuğa yerleştirmek. Bakın şöyle gözüküyor. Tam şu ucuna. Ya düşündüğünden çok daha uç. Ve böyle yerleştiğinde kalça daha yukarıda kalıyor ama çok daha uzun süre dengede kalabiliyorsun. Şöyle. Daha ucuna yerleştirmeyi deneyebilirsin. Şimdi gelelim turna pozuna. Biz az önce karga yaptık, kakasana. Asıl bakasana turna düz kollu. Kalça yukarıda değil, bakışlar karşıda ve çok daha kuvvetli, el bileklerine çok daha fazla yük binen bir poz. O yüzden bedeninizin gerçekten ısınmış olduğuna emin olun. Bu poza girerken ellerimi yerleştiriyorum ve ayaktan giriyorum. Bu sefer dizler koltuk altına gelecek. Az önce yerde yaptığımız gibi. Bu sefer koltuk altına yerleştir. Sırtını yine yuvarla ve düz kol. Yavaşça çık. Geçen sefer çığlık atanlar olmuştu pozu başarıp bu kez de benimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Şimdi birazcık el bileklerimizi rahatlatacağız. Baş parmaklarını avuç içlerinin içine al. Ellerini ileriye uzat ve yuvarlaklar çizmeye başla. Ters yöne. Şimdi sağ dirseğin yukarıya gelsin. Sol elinle sağ dirseğini çek. Çünkü çok fazla omuzlara yük bindi ve göğsünü çok kapattın. O yüzden birazcık göğsünü açıp çeneyi yukarıya kaldır. Eğer eller kavuşuyorsa sol elini getir. Sağ elinle birleşsin. Kavuşmuyorsa tişörtünü ya da başka bir ip, kuşak tutabilirsin burada. Çok şart değil. Yeter ki stretch'i hisset.
Açıl. Sol dirsek yukarıda. Eğer sıkıştırdığın yüzünde, bedeninde herhangi bir yer varsa artık her şeyi rahatlatma zamanı. Bugün her ne kadar yaptıysan o kadarı yeterli. Başarmak ya da başaramamak pozu yapmanla ilgili değil. Bunu asla unutma. Şu an başarmak bugün matın üstünde buluşmak. Bugün bu karar verip buraya gelmek. Belki sadece bir kez değil, defalarca kez bunu denemek. O yüzden pozun başarısıyla kendi başarını sakın değerlendirme. Ve ellerini çöz. Derse başladığımız gibi bağdaş pozisyonuna gel. Ve ellerini kalbinin ortasına getir. Dilersen buradan Şavasana'ya geçip bir süre Şavasana'da kalabilirsin. Hazır hissettiğinde gözlerin kapalıyken başını yukarı kaldır. Yüzüne gelen ışığı hisset. Ve başını kalbine doğru düşür. Kendine bugün yapabildiklerini, bedeninin yapabildiklerine bak ve kendine bu zamanı ayırdığın için teşekkür et. Ve gözlerini önemli olana, kendine doğru aç ve gülümse. Teşekkürler arkadaşlar. Bakasana gerçekten yoga pozları içerisinde çok önemli bir poz. Ellerin üzerinde durduğumuz en temel, en başlangıç seviye pozlarından biri. El duruşlarında başlangıç seviye olması bunun asla kolay bir poz olduğu anlamına gelmiyor. Bugün bu dersi tamamladığınız için sizi tüm kalbimle tebrik ederim. Yorumlarda benimle neler yaşadığınızı, neler yaptığınızı paylaşmayı unutmayın. Ve yaptıklarınızı Elvin'le Yoga hashtag ile paylaşırsanız ve beni Instagram'da etiketlerseniz sizin gelişiminizi görmekten çok büyük mutluluk duyarım. İyi ki varsınız. Kanala abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmayı unutmayın. Namaste.